Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüveyda. Bugün sizlere çocuklarınıza ömür boyu hediye edebileceğiniz manevi değeri büyük, muhteşem bir çalışma yapacağım. Gördüğünüz gibi bir gölge çalışması yapacağız. Benim dört çocuğum olduğu için dört tane gölge çalışması yaptım. Bir tanesini sizler için ayırdım ki beraber yapalım diye. Malzemeler: ince halat, yırtılabilir bant, makas, fırça, kalem, siyah akrilik boya, yandan çekilmiş A dört boyutunda çıkarılmış resim, yine A dört boyutunda kesilmiş sunta. Bu kadar. Önce resmi güzel bir şekilde kenarlarından kesin. Tahtaya bantlayıp resmin kenarlarından çizin. Çizdiğiniz çizgi içini dikkatlice siyah boya ile boyayın. İlk katı attıktan sonra kurumasını bekleyin. Sonra da ikinci katını atın. Tamamen kuruduktan sonra halatı suntanın kenarına çerçeve olarak yapıştırın.
Bir parça halattan koparıp asmak için yapıştırın. İşte bu kadar. O kadar kolay bir işlem ki herkes sevdiklerini yapmak isteyecek. Kolay ama manevi değeri büyük bir hediye. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.